Türkiye'nin bir kabile devleti olmadığını bilmesi lazım. Benim kitabımda geri adım atmak yok dedi. Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'la gerçekleştireceği görüşmeyle ilgili de konuştu. Çünkü bu takvim Roma'da değil artık başka bir yerde olacak. Tüm detaylar, tüm açıklamalar şimdi ekranlarınızda.
Kavala dediğin Soros'un Türkiye şubesi. 10 tane büyükelçi onun için Dışişleri Bakanlığı'na geliyor. Bu ne terbiyesizliktir ya? Siz burayı ne zannediyorsunuz ya? Burası Türkiye, Türkiye.
Osman Kavala'nın serbest bırakılması için açıklama yapan büyükelçilerin geri adım atmasıyla ilgili konuştu. Ben taarruzdayım, benim kitabımda geri adım atmak yok dedi.
Bizim atmış olduğumuz adım birilerine gövde gösterisi değil, sadece Türkiye'de görev yapmakta olan büyükelçilerin Türkiye'nin iç işlerine müdahil olmaması anlamındadır. Herhangi bir büyükelçi görev yaptığı ülkenin iç işlerine müdahale yetkisine sahip değildir. Türkiye'de görev yapan bir büyükelçi, Türkiye'nin bir kabile devleti olmadığını bilmesi lazım.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan dönüşü uçakta gazetecilerin sorularını cevapladı. Büyükelçilere Viyana Sözleşmesi'nin hatırlatıldığını söyledi.
Viyana Sözleşmesi'nin 41. maddesini onlara hatırlatmış olduk. Olay bu kadar basit. Tabii Amerika'nın büyükelçisi de bu işe karıştığı için herhalde Biden nezaket gösterisinde bulundu ve ilk açıklama oradan geldi. Zaten Amerika'dan açıklama gelince diğer 9 tanesi de ona tabi olmak suretiyle bu iş böylece kapanmış oldu.